Güzel insanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugün size gezicilerin teker teker yeniden toplanması üzerinden ortaya atılan yeni tartışmalara dair bir perspektif sunmayı düşünüyorum. Yine her zaman olduğu gibi kimsenin konuşmadığı, kimsenin anlatmadığı, aslında Erdoğan'ın korkusu ve paranoyasıyla yakından ilgili olan bu perspektif bize Esad, bize Esad'la, Esad'ın devrilmesiyle, Ümit Özdağ'ın tutuklanmasıyla, Abdullah Öcalan'ın yeniden serbest bırakılma çalışmasıyla ve en önemlisi İsrail'in ve dış güçlerin ya da işte ne bileyim uluslararası emperyal güçlerin diye tanımlanan şu son zamanlarda Türkiye'nin içerisinde fay hatlarında oynamayı düşündüğü planlarla ilgili bir şey. Kimse buralarına konuşmuyor işin. Varsa yoksa efendim dizi sektöründe Ayşe Barım dizi sektörünü domine etmiş de ondan dolayı da gözaltına alınmışmış falan filan. Pekala bu geziciler nereden çıktı? Nereden çıktı? on yıldan daha fazla bir zaman sonra yeniden gezicileri toplama ve neden her şey panikleniyor? İnsanlar hangi kitle bu sefer Erdoğan'ın düşmanı olacak? Bunları anlatacağım. Çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Ama videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi e, sürdürürseniz teşekkür ederiz. Kanala abone olanlara, destekleyenlere, katıl butonuna basılı, basarak katıl desteği verenlere e, özellikle teşekkür ederim. E, o halde başlayalım. Arkadaşlar son bir haftaya üst üste sıkışmış gündemler geldi. Her ne kadar gündem son zamanlarda e, Bolu'daki e, fecaat, yangın olayıyla domine edilmiş olsa da aslında siyasi gündem arka planda hızla ve çok hızlanmış bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz bir tarafta Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması hikayesi var. Bir tarafta Ümit Özdağ'ın tutuklanması hikayesi var ve şimdi de gezicilerin tutuklanmasına sıra geldi. Herkes dumura uğramış gibi. Bir taraftan C H P'nin Beşiktaş Belediye Başkanı tutuklanıyor. Bir taraftan geziciler tutuklanıyor. Bunların hepsinin bir ortak noktası var. İnsanlar bunu basit bir şekilde Erdoğan'ın seçimlere ilişkin bir planı olarak yorumluyor veya ekonomik kaygılarla yorumluyor. Mesela Ayşe Barım olayını insanlar şöyle yorumluyor. Dizi sektöründe Türkiye'de iki buçuk milyar dolarlık bir servet varmış ve Erdoğan bu servete konmak için, kendi adamlarını sokmak için bunu tutuklamış. İşte Ayşe Barım'ı tutuklamış. Birincisi Erdoğan için iki buçuk milyar dolar çerez parası.
Erdoğan'ın çevresindeki bir takım aktörler filan buraları realize etmek isteyebilir. İşte kültürel hegemonya dedikleri alanlara şey yapabilirler ama kültürel hegemonya birkaç menajeri ve birkaç oyuncuyu saf dışı bırakarak olmuyor. Bunu en iyi de Erdoğan biliyor. Bu olayın ekonomik tarafı olabilir ama asıl taraf, asıl olay ekonomik taraf değil arkadaşlar. Erdoğan'ın korkusu, paranoyası. Şimdi Ayşe Barım'ın tutuklanmasını bir tarafa koyun. Sonra arkasından teker teker gezicileri almaya başladılar. Biliyorsunuz geziye çıkan sanatçıları tek tek gözaltına almaya başladılar. Onu buna eklemlediler. Doğru mu? Bir tarafta bunu koyun. Ve size bir başka şey daha hatırlatayım. Bundan bir süre önce Esad gittikten sonra Türkiye'de ne tartışması başlatıldı? Siyasal Alevilik tartışması başlatıldı. Doğru mu? Türkiye'de Aleviler bin yıllardır yaşıyor bu topraklarda. Bin yıllardır da iyi kötü çatışmalı, matışmalı bir hal var. Son yirmi yirmi beş yıldır da Erdoğan zamanında yaşıyorlardı. Nereden çıktı bu siyasal Alevilik tartışması? Neden? Kim bunları e, öne sürüyor? Ve bunu bir tarafa koyun ve bir de aynı şekilde Esad'ın arkasından özellikle H T Ş'nin Suriye'deki Alevilere yönelik yapmış olduğu tehditler, öldürmeler, katliamlar Türkiye'deki Aleviler tarafından sahiplenilince, yani bunlar oradaki Aleviler Türkiye'deki Aleviler tarafından sahiplenilince bu Erdoğan'ın e, zillerinin çalmasına neden oldu. Bunu da bir tarafa bırakın. Yani bir tarafta geziciler, bu bir tarafta siyasal Alevi tartışması ve sizi bir başka tartışmaya daha götüreyim. Biliyorsunuz Erdoğan bütün kurumlara, devletin bütün kurumlarına hakim oldu derken geçenlerde işte geçen e, Ağustos ayında Harbiyelilerin mezuniyet töreninde bir teğmenler olayı yaşandı. Teğmenler kılıç çektiler ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediler. Doğru mu? Doğru. Şimdi o teğmenlerden bir grubu sanırım e, okullarından atıldılar ya da görev mesleklerinden oldular. Ankara Belediyesi veya C H P'li belediyeler onlara sahip çıkmaya çalışıyor. Pekala teğmenler olayıyla bunun ne ilişkisi var? Şöyle bir ilişkisi var arkadaşlar. Teğmenler olayını organize eden ve arkasında var olduğu söylenilen yapı Alevi subaylar olduğu söyleniliyor. Ve teğmenlere de C H P'ye geçen Yankı Bağcıoğlu gibi Alevi kökenli subayların sahip çıkması da Erdoğan'ın o korkularını yeniden depreştiriyor. Yani Türkiye'de Erdoğan kendisini götürecek bir olası ayaklanmadan korkuyor. Alevi ayaklanmasından. Bunun için de ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu'nu Mindere çağırıyor. Çünkü onu çağırırsa Aleviliği görünür kılarak, onu yeni bir tehdit olarak sunarak onun üzerinden yeni hamleler yapacaktır. Bu çok tehlikeli bir oyun. Türkiye'de mezhep savaşları çok tehlikeli oyun. Osmanlı'nın tarihinde bu savaşlar vardır. Ee, bir nevi daha önce Gezi olaylarında da bu işin arkasında biraz mezhep tartışması vardır. Bunu da bir kenara koyalım. Erdoğan'ı en fazla korkutan ve Gezi'ye bu kadar sert tepki vermesini sağlayan neden de oradaki gezicilerin talepleri değil, gezicilerin kimlikleriydi. Bunun için Erdoğan, şimdi bütün bu arka plana bakarsanız Erdoğan şöyle bir şey görünüyor. Ha, Türkiye'nin içerisinde bir takım hareketlenen, hareketlenmeler var. Bir takım yerleri tutmuş isimler bazı şeyler yapıyor ve bana rağmen yapıyor. Ve bütün bunlarda bu olayları organize ederek sokağı hareketlendirebilecek isimlerin başında da Ümit Özdağ geliyordu. Dolayısıyla Erdoğan şunu düşünüyor. Bu siyasal Alevilik ve siyasal Aleviler bir taraftan bir grup tarafından organize ediliyor. Bu organize edilenlerin içerisinde Ergenekoncular var. İşte emperyalist güçler var ve bu güçlerin e, arkasında İsrail var, İsrail lobisi var. Erdoğan şöyle düşünüyor, beni götürecekler bunlar. Dolayısıyla bunların önünü kes, kesmeye çalışıyor. iki üç grup var Erdoğan'a huzursuzluk çıkarabilecek. Bir cemaat zaten çıkarmıyordu ama cemaati dövdü. Şimdi geriye kim kaldı? Kürtlerle anlaşıyor. Alevileri tasfiye etmesi gerekiyor. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz bu siyasal Alevilik tartışması gezi süre gezicilerin yeniden gözaltına alınmasıyla birlikte yeniden ortaya çıkacak. Osman Kavala'nın e, içeride tutulmasının, gezicilerin yeniden alınmasını, o harbiyelilerin kılıç çekmesiyle bütün bunları birlikte okuduğunuzda aslında Erdoğan önümüzdeki günlerde bir Alevi ayaklanmasından korkuyor. Bunun önünü alıyor. Bununla ilgili muhtemelen istihbarat bilgileri de vardır. Şimdi sizin bir ülke olarak bir yaranız varsa ya da bir huzursuz insan kitleleriniz varsa dünyanın herhangi bir istihbarat teşkilatı sizi kullanır arkadaşlar. Dolayısıyla burada insanların haklarını vermeden, insanları e, birinci sınıf vatandaş hissetmelerini sağlamadan bu huzursuzluklar devam eder ve bu huzursuzlukları polisiye tedbirlerle önleyemezsiniz bir yere kadar. Yani yüz binlerce cemaatçiyi içeriye attınız. Şimdi ne olacak? Onları alıp Alevileri mi dolduracaksınız? Erdoğan bunu yapabilir ama böyle her hareketi, her hukuksuzluğu onun Rejiminden bir şeyler koparıp götürüyor. Dolayısıyla burada Erdoğan'ın yapması gereken şey bence bir an önce demokrasiye dönmek. Demokrasiye döndükçe hem ekonomi kurtulur, hem ülke kurtulur, hem de insanlar rahatlar. Korkma, seni kimse sokak hareketleriyle devirmeyecek. Biliyorum ama sen paranoyaksın. Zaten bu paranoyalarını işleyerek cemaate karşı seni koydular. Tamam, cemaate ezdin. Ama şu an itibariyle ülkeyi Alevi-Sünni çatışması diye, siyasal Alevilik diye bir şey attınız ortaya. Ve bu insanların üzerine zulmetmeye başlıyorsunuz. Ne olmuş? Geziciler e, potansiyel olarak zaten hep oradalar. Sen ülkeyi iyi yönettiğin sürece, insanlara zulmetmediğin sürece, insanlar canından mı bezmiş ki, insanlar keyfinden mi rahatsız olmuş ki gidip sokaklara çıksınlar? Burada mesele insanların sokaklara çıkmasını e, polisiye tedbirlerle engelleyemezsin. Yani bir yerde patlar işte. Esad'a patladığı gibi, Arap Baharı'nda patladığı gibi bütün bunları gör artık. Paranoyayla bir yere kadar varırsın. Dolayısıyla arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla Erdoğan'ın paranoyaları iyice depreşti. Belki hakikat payı vardır. Şunu söyleyeyim. Erdoğan gibi bir rejimin olduğu sürece dış ülkeler bu tip fay hatlarını harekete geçirmeye çalışır, çalışır. Belki istihbaratın böyle bir değerlendirmesi vardır ama göründüğü kadarıyla bu gezi olaylarda, Harbiye olayları da, ondan sonra bu Erdoğan'ın Alevilere yönelik bu çakışları da, ondan sonra Ümit Özdağ olayı da e, ve Abdullah Öcalan'ın hatta dışarıya çıkarılması ve Abdullah Öcalan'ın emperyalizm vurgusu filan, Abdullah Öcalan'a Milli İstihbarat Teşkilatı'nın verdiği bilgileri sızdırıyor. Çünkü onu kamuoyuna gündem yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla o emperyalizm vurgusu da önemli. Bence anladığım kadarıyla Erdoğan'a yine girdi yapılıyor bir yerlerden ve burada bu sefer de hedef siyasal Aleviler dedikleri Alevi kesim, yani siyasal Aleviler dedikleri bürokraside, kültür hayatımızda, medyada <clears throat> var olan Aleviler. Eğer konu dizi sektörü olsaydı Erdoğan bir telefonla Ayşe Barım'ın bütün dizilerini yasaklatabilir. Bir telefon eder. Sadece bir telefon. Ayşe Barım'ı yok eder bir gecede. Niye bunu yapmak yerine e, gözaltına aldırıyor? İşte bu nedenle. Belki de bir hareketlenme vardır, bilmiyoruz ama gördüğüm kadarıyla olay Alevilerle ilgili, Alevilerin etrafında dönüyor ve Alevilere yeni bir kavramsallaşmayla yeni operasyonlar geliyor. Bunu daha önce zaman zaman söylemiştim ben. Ee, bunun e, altını çizmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Twitter hesabım ve sosyal medya hesaplarım Türkiye'de yasaklı olduğu için Ne kadar çok paylaşırsanız kendi hesaplarınızdan bu tweetleri, WhatsApp'larınızdan, hesaplarınızdan benim duyuramadığım insanlara siz duyurmuş olursunuz. Desteğiniz için çok teşekkürler.